Salman Av'dan herkese merhabalar. Havalar ısınmaya başladı ve biz de kamp sezonunda hazırlığımızı tamamladık. Kamp masaları ve sandalyeleriyle hizmetinizde olacağız. Bunları çok kısa size tanıtmak istiyorum. Seka Outdoor'un alüminyum katlanır masaları stoklarımıza girdi. Bunu diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi sallanmaya karşı çok dirençli masalar olması. Dört ayaklı yapısı itibariyle diğer masalardaki outdoor arazide, daha doğrusu doğada konumlandırma yaşadığımız sorunlarda çok daha stabil bir sabitleme şansı yakalayabileceğiz bu masalarda. Ayrıca masalarımızda beş yıl garanti mevcut. Herhangi bir sorun problemi olduğunda birebir değişim sağlayabiliyorsunuz bu masalarda. Bu tarafta da tamamıyla kullanıcı dostu ürünler. Onun haricinde yine Seka Outdoor'un üretmiş olduğu dört kişilik masamızda üç saniyede toplamda toplanıp kurulabilme olanağı mevcut. Hemen kısaca şu şekilde göstereyim. Katlanması bu kadar basit ve kurulumu da yine aynı şekilde. Çok hızlı ve pratik, portatif bir masa. Bunu da aynı şekilde mağazamızdan temin edebilirsiniz. Kamp sandalyelerimiz de stoklarımıza girdi. Yine alüminyum profilden son derece dayanıklı ve uzun ömürlü, garantili kullanabileceğiniz sandalyeler. Bunları yerinde incelemek için sizleri mağazamıza ve online satış sitemize bekliyoruz. Görüşmek üzere.